Selam arkadaşlar. O çok beklediğiniz Toca Life videosu geldi. Dizi Part iki, Sevilmeyen Kız dizi Part iki. Arkadaşlar e, yorumlar kapalıydı, bilmiyorum neden. Herhalde kendi fotoğrafımı koyduğum için ama bir dahaki sefer kendi fotoğrafımı koymayacağım. E, o zaman yorumlar açık olacak. Ve dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Bol bol like atın. Ve yorumlara Sofya seni çok seviyorum yaz falan yazın. Neyse o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, en son e, Maria ve Sara e, uyuyakalmıştı ve Ar- Meryem'le Murat onları görmüştü ve çok, çok kızmıştı. Maria, Sara siz burada ne yapıyorsunuz? Kızlar siz neden uyumuyorsunuz? Biz de diyoruz bu televizyon sesleri nereden geliyor? Demek ki siz burada oturuyordunuz. Anne, baba çok özür dilerim. Sus, konuşma. Anne, sen de sus kızım. Şu an gerçekten çok sinirliyim. Şimdi ikiniz de odanıza gidiyorsunuz. Bir hafta dışarı çıkmama cezası alıyorsunuz. Hem tatildi bu hafta hem de çıkmayacaksınız dışarıya. Ama anne, anne falan yok kızım. Sen de Maria hemen çık odana. Ama anne. Çık sana dedim. Evet, çıkın odanıza. Ve Allah. Özür dilerim. Çık dedim sana. Anne. Anne sen neden ona bağırıyorsun? O da benim kardeşim bir kere. Kızım anlamıyorsun. O onun yüzünden böyle şeyler yaptınız. Hayır anne, bu fikri ben sunmuştum. Ne? Ne? Ne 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 ne? Ne demek senin fikrinde? Evet anne, benim fikrimdi. Ben onu ikna ettim. O istemiyordu. Ben ikna ettim. Ya kızım, kardeşini korumak için deme. Hayır anne. Sana yemin ederim ki ben sundum bu fikri. Ama sen e, hala ona bağırıyorsun. Hiç sordun mu neden böyle bir şey yaptınız diye? Hayır. Şimdi ya gidip onun, o Maria'dan özür dilersiniz ya da beni bir daha asla görmezsiniz. Ne demek diyorsun kızım sen? Sen neden anne babanı üzüyorsun? Evet kızım, ne oluyor? Bu evden taşınırım. Ne? Ne? Kızım sen delirdin mi? Evet kızım, nereye gideceksin? İstersen fakir bile olurum ama o Ma- Maria'dan e, özür dilemediğiniz her an buradan gidebilirim. O yüzden hemen özür dileseniz iyi olur. Onu soracağım çünkü. Yarına kadar süreniz var. Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım dur. Hayır, gidiyorum ben. Bu arada şu an kalemle yapıyorum ama telefonun üzerinden çekince çok kötü oluyor. O yüzden bu uygulamadan çekiyorum her neyse. Görüyorsun değil mi? Bak e, bu Maria yüzünden kızımız ne hali geldi.
Evet ya. Kızımı bile doğru düzgün tanıyamıyorum. Her neyse. Hadi gel hayatım. Işıkları kapatalım ve uyumaya gidelim. Yarın bu konuyu kahvaltıda konuşuruz. Ama hayatım. Ko- Meryem yeter dedim. Zaten sinirim, sinirlendim bayağı. Yarın konuşuruz. Tamam hayatım. Hadi gidelim. Tamam. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Artık o şeyler yok nedense. Bakın şöyle sizin şey yapınca o hareketler olmuyor. Çok iyi. <laughs> Yeter artık. Gideceğim ben bu evden. Bu evde bir dakika daha kalmak istemiyorum. Ya nasıl bana böyle davranırlar? Ben bir şey yapmadım ki. <laughs> Buradan derhal taşınıyorum. Bir daha asla buraya gelmeyeceğim. Ama yine de kardeşimi görmeye gelirim. Allah, ay arkadaşlar. <laughs> Çok üzülüyorum. Maria, kapıyı açar mısın lütfen? Hayır, açamam. Çok üzgünüm şu an. Çok üzgünüm. Maria lütfen aç. Hem ben senin kardeşin, lütfen. Tamam açıyorum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Nereye gitme planlıyorsun? Bilmiyorum. Ama buradan gitmek istiyorum. Burada bir yere gelmeyeceğim. Hayır, onları bırakır mısın? Hayır, bırakmayacağım. Bırak dedim. <clears throat> Ne yapıyorsun? Görmüyor musun ben ne kadar... Ay. Ne yap? Aa! Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ne yapıyorsun? Görmüyor musun ben ne kadar üzgünüm? Ay sadece film izledik diye uyuyakaldık diye. Annemle babam bana çok kızdı. Neden böyle? O bizim de annemiz babamız. Senin de yani. Hayır, onlar benim için hiç. Bak lütfen sakinleş ve yat. Yarın zaten düzelecek, merak etme, tamam mı? Onlar da pişman. Ben onlarla konuştum. Artık hiçbir şey değişmez ki. Sara, görmüyor musun? Hep annemle babam bana böyle davranıyor. Sence neden? Çünkü beni sevmiyorlar. Hayır, tabii ki de öyle bir şey yok. Hem sen gidersen ben de giderim, tamam mı? Ne? Hayır, sen bir yere gitme. Ben giderim. Sonuçta sen en sevilensin. Hayır. Sana dedim ya gidersin, ya birlikte gideriz ya da birlikte kalırız. Tamam. Senin yüzünden sadece gitmeyeceğim, tamam mı? Bir evimiz olsun diye. Ama yoksa giderdim buradan. Tamam tamam. Hadi sen şimdi eşyanı geri koy. Yat. Ben yarın konuşuruz, tamam mı? Tamam, çok teşekkür ederim Sara. Bir şey değil. İşte e, arkadaşlar uyumaya giderler.
Şimdi arkadaşlar bir hafta geçer, tamam mı? Bu e, e, Meryem'le Murat e, özür diler ve bir hafta falan geçer. Yani okul günü başlar ve iş günü. Yani yeni okula geçerler. Hmm. Hayatım günaydın. Günaydın hayatım. Saat kaç bir bakayım. Hı, saat daha sekiz. Hadi sen hazırlan. Ben de e, Ayşe'ye söyleyeyim kahvaltı hazırlasın. Tamam hayatım. Bu arada e, unutma. Asla Maria'ya evlatlık olduğunu söylemiyoruz. Evet, tabii ki de söylemeyeceğiz. Neyse. Hadi ben üstümü giyineyim. Bir ne giyeyim? Şunu mu giyeyim? Hatta ben doğru. Ee, hayatım ben bugün spora gidecektim. O yüzden birlikte çıkalım. Çünkü ben spora gideceğim. Oo, sporlara başladın mı? Yani işte yoga falan başlamış olabilirim. Tamam, o zaman ben de iş kıyafetimi giyeyim. Ha. Şık olmuş muyum hayatım? Çok güzel olmuşsun. Ben nasıl olmuşum? Sen de çok güzel. Dur, burada şeylerimiz falan var mıydı? Bir dakika. Ay. Dur şuradan şeyimi de alayım. Yanıma lazım. Yoga yapmak için. Şunu da takayım. Neyse hayatım, hadi gidelim. Tamam. Dur hayatım, şu kızları da uyandıralım. Sen aşağı in. Tamam hadi bay. Ay. Bay. Heh, yine bu. Maria kalk. Ay ne oluyor? Ne demek ne oluyor? Bilmiyor musun? Bugün okul var. Aa yok, unutmuşum. Yok unutmuşum. Çabuk hazırlan. Saat dokuzda okula başlıyor, bilmiyor musun? Çok özür dilerim anne. Anne deme bana. Yani de ama şu an çok sinirliyim. O yüzden gözümün önünden çekil. Tamam anne. Özür dilerim. Üf. Allah'ım ya Rabbim. Ya annem bana niye böyle davranıyor? Her neyse bugün böyle bir formamı giyeyim. Ya bir de elimi yüzümü yıkayıp geleyim işte. Hayatım, Saracığım. Efendim anne. Bugün okul günü, hadi kalk. Bu arada o ışıklarınızı alın. Bugün geri koy. Ha an, do, tamam okuyorum. Anne bu arada gerçekten çok özür dilerim. Bir şey olmaz, hadi. Sen sen giyin de babanla biz, ben yogaya gidiyorum. Ee, baban işe gidiyor. Siz okula e, anahtarları almayı unutmayın. Çünkü biz evde olmayabiliriz. Tamam anne, hadi bay. Bye. Giderler ve okula hazırlanırlar. Ay acaba bugün ne giysem? Hmm, bir bakalım. Bakın buraya falan hiçbir şeyim yok. Heh, bugün formamı giyeyim. Hem uzun zamandır giymiyordum.
Ee, çanta olarak ne seçsem? Nerede çantalarım? Dur, şu, ay, şu çantamı seçeyim. İçine en sevdiğim şeyleri koyayım. Para. Paramı unutmayalım. Telefonum. Suyum. Sonra ne vardı? Dur bir dakika. Yanıma gözlüğümü de alayım. Hatta tak bir takayım, evet. Ee, yanıma makyaj malzeme çanta. Ha bir de kağıt defter vardı. Onları nereden alıyorduk? Dur şurada kitabımı alayım. Hmm, defterlerim. Bu. Ve ödür. Ay alamadım. Ve bu. Evet ben hazırım. Gideyim. Maria'ya söyleyeyim. Maria sen burada hala... Ta elimi yüzümü yıkamıştım. Hadi sen çanta, e, çantanı hazırla gidelim. Tamam. Tamam. Çanta olarak e, bunu alayım. Tamam. E, telefonum, içeceğim, kredi kartım. Onu da bu açın dur ya. Ş- dur kredi kartımı da koyayım. Tokam. Hmm, e, dur. Ya, kalemi niye bir türlü alamıyorum. E, defterim, soluğum. E, sanırım ay hazırım ben de. Sonra başka bir şey almayayım, doğru. Hadi ben de hazır e, ben de hazırım e, Sara, hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. E, çocuklar biz gidiyoruz, görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Ha tamam biz de gelelim. Anahtarlarınızı unutmayın. Tamam bu bu benimki. Dur. Şuraya koyayım. Tamam. Dur ben de kendimkini alayım. Ay. Ay alamıyorum. Şunu. Şu. Aa. Tamam hadi görüşürüz. Tamam çocuklar kendinize iyi bakın. Ve giderler arkadaşlar. Hepsi. Hadi gel Sara, çok geç kalacağız. Ay ay. Ay tamam geliyorum Maria, panik yapma, daha on dakika var. Olsun biz erken gidelim. Tamam. Ay bu yeni kız gelen değil mi? Evet. Evet. Sanırım bu benim dolabım mıydı senin? Evet. Tamam hadi koyalım dur. Ee, kitap. Ah, anahtar. Ee, soluk. Kalem gerekiyor. Cüzdanım. Suyu, suluğum işte. Ve telefonum. Tamam. Bunları alalım. Bunları da götürelim. Hadi gel sen de koy da gel. Seni bekliyorum. Tamam. Gözlük. Ay bu kitap açılmış resmen. Lan.
Şu kalemliği alalım. Makyaj malzeme çantam. Ee, anahtarım. Telefonum. Ay kitabım bile girmiş. Cüzdanım. Kitapla birlikte giriyor arkadaşlar. Bir de suluk. Ee, sonra cüzdanım. Tamam, hadi gidebiliriz. Hocam derse geç kaldığımız için özür dileriz. Evet. Ha, bir şey değil çocuklar. Siz yeni gelenlerdensiniz değil mi? Evet, evet. Tanıtın bakayım kendinizi. Ee, ben Maria. O on üç yaşındayım. Bu da benim ablam. Ee, ben Sara. Ben de on üç yaşındayım. Bu da benim kardeşim. Oha lan, kız çok güzel. Hangisini diyorsun? Maria olan. Lan. Evet, çok güzel. Hayırdır lan sana. Ha, hayırdır sana. Her neyse. Çık lan. Çık çık çık. Ne oluyor lan? Çık sen oraya git. Nedenmiş? Geç işte. Tamam. Ee, hocam e, Maria benim yanıma oturabilir. Benim yanım boş. Ne vay seni seni var ya. Sen göreceksin sen. Hmm, aynen aynen. E, tamam çocuğum, geç yanına. Güzellik, benimle oturmak ister misin? Hocam ben bunun yanında oturmak istemiyorum. Neden kızım? E, bilmiyorum. Bilmiyorum yani bana çok kötü geldi. Kızım sen kızım sen otur, eğer kötü bir şey olursa iyi tamam. Hmm, merhaba. Merhaba. Aa, bir giydirmedim. E, ben nereye geçeyim hocam? Sen de istersen şu kızın yanına geçebilirsin. Tamam, merhaba. Merhaba. Neyse çocuklar, sessizlik, derse başlıyoruz. Açalım konumuzu. Tabii buraya oturabilirsek. Hem. Evet çocuklar. Bu dersi falan yaparız. Zil, zil çalar. Sara ben dışarı çıkıyorum, geliyor musun? Yok, ben birazcık oturacağım. İyi tamam, hadi bye. Bye. Dur. Otur otur. Am Aa! Maria. Efendim. Bu arada adı ne? Aa, benim adım Mert. Ne yapıyorlar bunlar? Merhaba Maria. Merhaba. Benim adım... Benim adım... Benim adım Cenk. Memnun oldum Cenk. Memnun oldum ben. Ama ben şu an dışarı çıkacağım. Hadi bye. Dur güzellik. Seninle bir dışarı çıkalım. Oğlum hayır, sen benimle dışarı çık. Ya ne diyorsunuz siz ya? Allah'ım ya Rabbim. Sara dışarı çıkalım mı? Hayır dedim ya. Üf, tamam ben gidiyorum buradan.
Dur bekle. Ne var? O seni e, kazanmak istiyor. Ne alaka? Sen de istiyorsun. Ne, ara, ne ara ya? Ne alaka? Yok bir şey, tamam mı? Sadece benden uzak durun. Ve hocaya da söylerim bak yoksa. Allah'ım. Bak bu kızdan uzak duracaksın, tamam mı oğlum? Nedenmiş ya? O benim, tamam mı? Sen hayatını da göremezsin onu bir daha. Hayırdır lan sana? Sen görüşürüz bakalım. Kim kazanacak göreceğiz. Göreceğiz göreceğiz. Ve evet arkadaşlar, ee, part iki buraya kadar da eğer sevdiyseniz like beğenmeyi unutmayın. Bu sefer daha uzun yaptım özellikle sizin için. Ee, part üç yarın gelecek. Veya öbür gün falan gelebilir. Bilmiyorum ne zaman gelir. Ama beğenilerimize göre gelecek. Çünkü gerçekten hiç beğenmiyorsunuz. Beğenirse geleceğim. Görüntülemeye göre artık almıyorum. Beğeniye göre alıyorum. Eğer onun üzerinden e, ondan daha fazla beğeni gelirse part üç çekeceğim. Eğer gelmezse bu Toca Life dizisini bırakacağım. Öyle. Seviyorum ve bye bye.